Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün Counter Strike Source oynuyorum. Um, map'imiz arkadaşlar A W P Lego France. Nasıl deniyorsa artık. Polis olarak başlayacağım. Tamam, hiç sorun çıkmadı. Evet, şu an altı ve beş kişi var. Her neyse, hemen başlayalım. Burada uh, A W P Pro'suyum. Çıkın bakayım. Bunlar da Allah, vuramadım be. <laughs> Vuramıyorum abi. Oyun zor ya. Evet, su çok şekil. Evet, teröristler yendi ilk maçı. Evet, benim ceset burada oturuyor. Keyfine bak sen. <laughs> Aa, ben sas mıyım? Sas olmam lazım sanırım. Gaz maskesi, gaz maskeli adamız sanırım. Aa dur, A W P'mi alayım alayım. Şurada yavaştan. Oh, <laughs> headshot. <laughs> Oh. Ben şöyle yavaştan tabancamı almam lazım. Şimdi birden biri çıkarsa. Tamam. İkinci eli biz yendik. O zaman bakalım üçüncü elde kim yenecek? Evet, ben onlardan biraz uzak duruyorum. Sonra belki Assault oynayabiliriz. Assault mu oynasak ya? Assault oynayalım. Abi ya. Korktum be. Sen önüme mi çıkıyorsun? Ee, helal abi, tamam. İyi misin? A W P'm var. Benimki daha kötü biliyorum. Oğlum sen kimsin ya? Bana oradan A W P çekiyorsun. Evet, üçüncü eli de biz yendik. beş el yapalım. Assault'ta da beş el. Öyle beş el gidelim. Umarım gene önüme çıkmazsınız. Yani önüme çıkarsınız da alırım sizi. Ateş etmedim be. Ee, dördüncü elimiz son elde oynayalım. Öbürüne geçelim. Assault'a. Evet, ilk adamımızı karşıladık ve nereden çıktın ya? Arkadaymış. Onu bak görmedim. Kaybetmeyelim yani. Kaybedersek de yendik de. Oho ho. Kötü vurdu yalnız. Evet. Umarım şu an her şey görünüyordur. Bir saniye, ben şunu ayarlayayım. Rusça olabilir arkadaşlar çünkü um, bilgisayar Türkiye'den değil. Yani o açıdan söyleyeyim. Evet, bir el daha yapalım ya. Daha demin öldüremedim ya hiç.
Evet, gene önüme çıktılar. Korktum. Yani o kadar da korkmadım da. Evet, orada biri daha var. Lester kardeş, ne yaptın be? Evet, kötü öldük. Yalnız bu Lego maplerini de seviyorum. Şunun üstüne çıkmak lazım şifreyle falan. Öldü. Her neyse hemen as a, Assault'a geçeyim. Assault, assault, assault. Neresin? Heh. Aa, al, um, tamam buldum. <sighs> Terörist. Ay terörist olmuyor. Anam kötü düştüm. Nereden geldiklerini biliyorum. Ben buradan dikkatlice vursam ama ölebiliriz. Çünkü zor. Tamam. Umarım bir şey olmaz. Yanımda adam uçtu. Hayır. Dur, üstte biri yok değil mi? Üstten beni almasın. Uh. Ben de uçtum hemen ya yola. Öldük. Biraz kamerayı. Tamam, şöyle kalsın. Böyle iyi. Pekala, kim var da? Aa bu ka Aa bak. Ya zaten yenilirdik. Bayağı bir kişi kalmış. Ay dörde bastım. Üçe basıp şunu alalım ya. Sonuçta şu an o kadar da iyi değiliz. Paramız falan yok. Biraz dikkatli oynayalım. Oo, sniper gelmiş. Abi. Bir saniye polis olalım. Şuna bak ya, polisler dayandı. Hmm, beş olalım ya. Bu arada arkadaşlar ıı, evimizde internette bir sorun çıktı. O yüzden online oynayamıyorum. Ve evet, oradalar. Evde oynayamıyor, ay online oynayamıyorum. İnternet sorunu düzelse oynarım. Yalnız bana kötü çakıyorlar. Ben de öyle birkaç adam ekledim işte. on adam ekledim beşer beşer. Ben de girdiğim için yani on on altı olduk biz. Burada oha! Oğlum korktum ya.
Önüme öyle bir geçti ki. İyi yendik. Tamam. <laughs> Aa, team. Team. Bırakayım. Şundan alalım. Bu da çok iyi bir silah. Kaçıncı el oldu? Ana birinci mi? Hiç saymıyorum be. Şuradan giderim. Onlar oradan çıkarken onları sonuçta. Evet, biri çıktı şuradan. Tamam. Aa, Martin de var. Martin'i de alalım. Allah, bunu tabancayla alacağım. Oo, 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 oo. Büyüksünüz abi, tamam tamam. Ben size dalmayayım. Şurada saklanmak istiyorum ben. Şimdi çıkarsam hava vuracaklar da. Aha geldi biri. Bunu vuramıyorum sana. Allah'ım ya, normaller.